Seni kaybetmekten korkmasını istiyor musun? Tabii ki istiyorsun. <laughs> Yani bunu istemeyecek, bunu istemeyecek bir kadın yoktur. Rutini öldür. Rutin. Rutini öldür. Rutin nedir? Adamın alıştığı davranışlarınızdır. Yani adam biliyor ki, örnek veriyorum şu an, atıyorum. Salı akşamı bu kız yogaya gider. Adam bunu biliyor. Adam diyor ki perşembe akşamı bu kız işte felsefe kursuna gidiyor. Atıyorum şu an resim kursuna gidiyor. Bunları biliyor değil mi? Sizin belli bir programınız var. Almanlar gibi çerçeve halinde perşembe, cuma, cumartesi her şey belli. Bu yanlış. Bak bunu öldür. Rutini öldür. Neden? Çünkü belli bir çerçeve içerisinde yaşadığınızda erkek beyni o kadar basit çalışır ki sizi kodlar. Ve der ki aa bu tamam böyle. Sürprizler yapın. Birdenbire cumartesi aradığında ya ben yogaya gidiyorum şunu diyecek. E sen salı akşamı gidiyordun yogaya. Hayır hayır değiştirdim. Ani değişiklikler yapın hayatınızda. Onun alışık olmadığı bir takım sürprizler yapın. Arıyor ulaşamıyor. Arıyor ulaşamıyor. Akşam neredesin ya sen işten çıkmadın mı? Hayatım işten çıktım ama birden sinemaya girdim. Sinema mı? Sinema nereden çıktı falan? Ya bir film vardı. Kaçırmayayım yakında vizyondan kalkacak. Filme girdim. Bak bir erkek için çok etkili bir formüldür bu. Diyecek ya ne oluyor ya bensiz filme mi gittin? Ya canım istedi gittim. Bir anda filme girdim yani yalnız. Neye yalnız bir filme girip izleyemez miyim? Günah mı ayıp mı yani nedir yani? Girdim bir anda kafama esti. Canım sıkkın bugün ofis kötü geçti. Böyle numaralar yapın. Adam sizi öngöremesin. Bak öngörülemez ol. Yani desin ki bir dakika ya bu kızın yani müthiş bir temposu var. Gidiyor sinemaya gidiyor. Merak eder. Şimdi bir erkek kafası şöyle çalışıyor. Kovalamaya başlıyor seni. Diyor ki ya kız aniden sinemaya giriyor. Aniden işte bilmem ne şu bu ulaşamıyorum da. Bu şekilde erkek kaybetmekten korkuyor. Ortada hiç başka bir adam falan yok. Hiç öyle bir şey yok. Sadece siz kafanıza göre yaşadığınızı ona gösterin. Bu önemli bir şey. Çünkü burada kontrol edemediği için sizi cepte görmüyor. Cepte görmediği zaman da kaybetmekten korkuyor. Ani değişiklikler. Hayatınızda kendi hayatınızla ilgili küçük detayları bile değiştirin. Zamanlamaları, yaptığınız hobileri, işleri falan.